İstanbul Valiliği bir Eylül'de bir genelge yayınlamış ve kaldırımlara motosiklet park edilmesini yasaklamıştı. Çünkü artık yürüyecek yer kalmadı diyen yayalar isyan etmişti. Peki aradan geçen dokuz günün ardından kaldırımlar, meydanlar ferahladı mı? İstanbul yollarında bakalım neler değişmiş.
Son zamanlar motosiklet parklarıyla alakalı vatandaşlar şikayetçi. Bakalım bu durumla alakalı yoldan geçen vatandaşlar ne düşünüyor? Merhabalar efendim.
Merhaba.
Son zamanlar bu valiliğin verdiği karar istinaden park yasaklarıyla alakalı bir sorunlar var.
Motorculardan çok şikayetçiyiz. Hatta şurada üç tane motor var. Kameraman gelebilir mi? Gelin, gelin ablacığım, gelin. Lütfen habercilik yapın.
Evet.
Şimdi spiker ablacığım, ben vatandaş olarak buradan yürüyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bunlar şeytan icadı. Bak üç harfli burada. Görüyor musun? Bak öbürkü Hülya Avşar'ın tanıttığı bir motor. Değil mi? Şimdi bunlar buraya neden park ediyor? Yani ben bu arabalar cennetten çıkma. Yani bu arabalar burada park etmişken kamuoyu size sesleniyorum. Bu şeytan icatların ne işi var burada? Bak üç harfli. Bak bak gel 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 gel. Bak üç harfli bak. Bir, iki, üç. Üç. Bu şeytan işi değil. Bu cin icadı. Aa bu şeytan icadı. Bunu Hülya Avşar tanıtımını yapmıştı. Vatandaş olarak şikayetçiyiz. Vatandaş olarak şeytan icadı görmek istemiyoruz. Yani bakın arabalar böyle bizi rahatsız etmiyor. Ama bak abicim bak şimdi bak ben yaya olarak yürüyorum bak. Bak. Bak, bak. Bak, yaya olarak yürüyorum. Aman Allah aman Allah. Ya, ya bu şeytan icatları beni çarparsa ne olacak?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi vatandaşlar motorcularla ve motorcuların park ettiği e, kuralları çiğnemeyle alakalı.
Motorlara lanet olsun. Motorlara lanet olsun.